Husiler de Kızıldeniz'deki ABD savaş gemilerine hedef aldı. Saldırının merkezinde Yemen saldırılarına destek veren Amerikan uçak gemisi Truman'ın olduğu belirtildi. Irak Askeri İstihbarat Dairesi yaptığı bir açıklamayla güçlerinin Anbar, Kerkük ve Ninova'da bir dizi operasyon düzenlediğini duyurdu. Terör suçlarından haklarında yakalama kararı bulunan 7 DAEŞ çetesinin operasyonlar sonucu yakalandığı kaydedildi. Ayrıca yakalanan çetelerin daha önce de çok sayıda saldırıda yer aldıkları belirtildi.